Merhabalar, Oyun Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Enis. Bugün Minecraft oynayacağız ve bugün yanımızda bir konuğumuz var. Tavuk. Merhaba tavuk. Evet, tavuk burada. Bugün önceden hazırlamış olduğum bir ev var. Ağaç ev yapacağız. Ve aklımda çok çılgın projeler var. Müthiş şeyler düşünüyorum. Öncelikle şuraya bir mutfak tarzı bir şey ya da bir oda yapacağız. Aşağı düşüyordum az daha. Bunlar çok tehlikeli. İşte server'ı yaparken çok uğraştım. Bu. Oh, yine düşüyordum. Çok tehlikeli. Baya baya çok öldüm yani. Ciddi ciddi. Çok düştüm. Evet, şimdi evimizin baltamızı unuttuk. Balta yapmayı. Materyallerimi siz yokken buldum. Onların hepsini uğraştım, buldum. Tavuk dur, tavuk. Hayır. Oh no. Aa, uçuyor lan. Ha tamam, sorun yok. Ama niye gitti ya? Aa, tavuk gitti ya. Neyse. Evet. Bu arada buraya aslında bir saniye. Şimdi bir sürü ağaçlar var. Ben bu ağaçların hepsini birleştireceğim böyle. Bu evleri, ağaçların hepsini birleştireceğim. Farklı farklı şeyler deneyeceğim. Ve buraya bir kümes yapmayı düşünüyorum. Evet, kümes yapacağım buraya. Kararımı verdim. Buraya bir kümes yapacağız. Chest'imde chicken spawnları var. Onlarla beraber tavuk spawnlayıp buraya bir tavuk kümesi yapacağız. Evet. Bir yandan tavuklara isim de vermeyi düşünüyorum. Sonra birkaç tane daha aklıma gelen çok çılgın projelerim var. Çok çok çılgın projeler. Yani öyle böyle değil. Bayağı çılgın projeler bunlar. Çok çok dar oldu sanki ama. İyi ya, boş ver. İşte burası çok riskli bir yer. Burayı cam döşedim de çok çirkin bir görünüş oldu. O yüzden böyle biraz adrenalin olsun, kalsın. Evet. Şu kapımızı koyalım.
Şuraya fence'leri koysak aslında olabilir. Neyse bir saniye. Evet, niye unutuyorsam her seferinde. Bu arada Jammy's Furniture modu kullanıyorum. O yüzden böyle buzdolabı gibi şeyler görebilirsiniz daha fazla. Ne alacaktım ben, ne alacaktım? Ayrıca ilerleyen bölümlerde aklıma gelen çok çok çılgın bir şey var. Onu yapacağım. Tabii kümes yaptıktan sonra yapacağım bunu. Dediğim gibi malzemeleri buldum. Siz yokken. Çünkü öyle şeylere video çekip canınızı sıkmak istemedim. Sonuç olarak böyle bir şey oldu. Hemen şu evi bitirelim. Bugün sadece kümes yapacağız sanırım. Böyle bir hızlı olmaya çalışıyorum ama hızlı oldukça da hata yapıyorum. O yüzden birazcık sakin oynayacağım. Bu kadar yükseklik yeter herhalde. Şimdi kapatabiliriz. Şu üstünü kapatalım. Huh! Yalnız yani hakikaten bu videoda çok şanslıyım. Dördüncü defa ya da üçüncü defa düşmekten son anda kurtuldum. Şöyle geçelim de garanti olsun. Ağaçtan nefret ediyorum. Aa, evet. Evet, buraya bir kümes yapacağım. Şuraya böyle mutfak tarzı bir şey yapabilirim. Şuraya, şu ağaca çok özel bir şey tasarlayacağım, işte o çılgın projeyi. Aa, neyse onu da çok şey uzatmayayım, ne olduğunu söyleyeyim size. Bir tarla yapacağım. Ağacın üstüne 4, yani benim deyimle çamur koyup üstüne de fidanları ekeceğiz. Acaba işe yarayacak mı? Ben de merak ediyorum. Umarım yarar. Evet, şimdi ne yapacaktık? Işıklandırma. Bu arada Recipe Book modum da var. Her şeyin nasıl yapıldığını görebiliriz. Ayrıca Jammy's Furniture moddaki eşyaların da nasıl yapıldığını böyle öğrenebilirsiniz. Şimdi öncelikle şurayı bir aydınlatalım. Şu anda ışık yapmayı tam bilmiyorum. Ah, geçemedim.
O yüzden bunu pas geçeceğim. Evet, böyle bir balkon yaptım. Manzaralı. Şurada bir tapınak var. Şurada ne olduğunu cidden çok merak ediyorum. Bir iki bölüm sonra oraya gidip ne olduğunu öğreneceğim. Yani hiç girmedim böyle tapınak gibi yerlere daha önce Minecraft'te. Hiç de denemedim. Ama bu sefer deneyeceğim. Evet, şimdi şunları alıp 6'dan 12 tane fence'imiz oldu. Şimdi eve gidiyoruz. Chicken spawnları unuttuk. Evet, unutmuşuz. Şunları şöyle alalım. Şunları da bırakabiliriz. Bu arada demirleri de koyalım. Burada ocak var. Ocağın iyi yanı aynı anda iki tane şey pişirebiliyoruz ama pişmiyor. Neden bilmiyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Bak, kapı nasıl yapıyorduk? Neyse, onu ilerleyen bölümlerde yaparız. Şunu bir kıralım. Şuraya bir tavuk spawnlayalım. Evet, senin ismini, bu tavuklara isim vereceğim. Ama şu anda aklıma gelen bir isim yok. Şimdilik böyle durabilir. Daha sonra büyüteceğim bunları. <clears throat> Bu bir tanıtım bölümü gibi bir şey oldu. Önce bir yatalım. Sabah olsun. Neyse yatma. Wow. Wow. Çok küçük oldu gerçekten. Ya aslında birkaç şey daha yapacağım da tam hatırlamıyorum. Recipe book'tan da bakacağım. Çok uzun sürecek diye şey olacağı için. Vakit kaybı. Nasıl yapıyorduk onları ya? Bak hiçbirini hatırlamıyorum. Az yok öyle bir şey. Tabela nasıl yapıyorduk ya? Ha, gördüm sanki. Dur bir deneyelim. Böyle şey olacak ama.
Heh. Baya baya hatırlıyormuşum ben. Evet, şimdi tavuklarımıza isim verelim. Senin şurada olsun. Senin adın. Senin adın Rıfkı. Evet. I oluyor mu? I olmuyor. Rıfkı olacak. Senin de Abdurrahman. Evet. Abdurrahman ve Rıfkı. İleride arkadaşlar gelecekse daha 9 tane spawn'um var. O yüzden şimdilik rahat olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. İlerleyen bölümlerde mutfak, tuvalet ve çılgın bir proje olan ağacın üstüne tarla kuracağım. Bakalım işe yarayacak mı? Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.